Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Merge Tactics'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç bin sekiz yüz yirmi iki kupadayım. Taktik anlayışımı birazcık değiştirdim. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Maçlara geçmeden önce Merge Turkey klanımıza katılabilirsiniz. Eğer buraya kupanız yetmiyorsa Merge Turkey ikiye gelin. Hemen hatta klandakilere selam verelim. Videonun sonunda selamlarını alırız güzel bir şekilde. Şöyle yazalım. Videodayız. Selam verelim. Tamam. Hemen birinci maça geçelim. Göstereceğim taktiği. Evet, birinci maçımızı buldu. İksir toplayıcı verdi. Bakalım. Yanına da okçu verdi. Gayet güzel. Valkürümüzü de aldık. Direkt klanı açtık. Çok güzel bir başlangıç. Ya Goblin başlangıcı kadar güzel olmasa da başkaları da bu arada Goblin bulamamış. En azından güzel. En azından güçlü bir başlangıç. İlk winimizi alırız diye düşünüyorum burada. Taktik şu. Yani ben mesela Valkür ikiyi yapsam bile satıp arayacağım. Çünkü e, yeterince iksir kasana kadar sürekli iki yıldız yapıp İmparator sayesinde sürekli iksir kazanıp e, istediğim build'i oluşturana kadar satacağım. İster bu okçu olsun, ister Valkür olsun, ister okçu kraliçe. Okçu kraliçeyi satmam ama çoğunlukla okçu kraliçe build'ine doğru gidiyorum bunu yaparken. Bakalım, birleştirme vermesi gerekiyor tabii. Vermediği sürece çok da fazla bir şey yapamayız. Birleştirme verdi. Yine de burada toplayıcıyı satsam olmaz. Başka bir şey satsam pek olmaz. O yüzden şimdilik bekleyeceğim. Bir sonraki tur oynamaya başlamamız lazım. Diğerleri de yavaştan iki yıldızları bulmuş. Şu birleştirmeyi alıp onu satıp, yani dev iskeleti anında satacağız. Aramaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Karşımızdaki adam ezik ezik şeyler yapmış. Bunu yenemiyorsak garip ya. Hiçbir buff da açmamış. Yine de yeniliyor muyuz? Yani iki seviye mızraklı goblin bu kadar güçlü olmaması lazım ya. Cidden mi? Tamam abi, yapacak bir şey yok. Ben halledeceğim halledeceğim. Şöyle dev iskeleti alalım, sonra anında satalım. Güzel bir iksir kazanırız. Belki iksir toplayıcı da satarım yani. Erkenden bulmak için bazı şeyleri. Şöyle ucuz şeyler alacağım bir. Birleştirme yapmak için. Okçuyu satıyorum. Okçu kraliçeyi aldım. Toplayıcıyı da sattım. Mega'yı aldım. Şöyle, evet, hiçbir şey vermiyor. Çok iyi. Neden böyle yaptın ya oyun? Biraz birleştirme verseydi en azından oynayabilirdik ama hiç istediğim gibi olmadı. Neyse, sorun yok. En azından Goblin'i açtık. Birazcık iksir kazanıp yeniden o yapmaya çalıştığım şeyi yapmam lazım. Yine de burada biraz kötü oldu ya. Ya okçuyu satmasaydık da burayı bence kaybedecektik. O yüzden yapacak bir şey yok. Bizim acilen şu okçu kraliçe build'indeki şeyleri bulmamız lazım. Haydut vesaire. Bakalım, biraz birleştirme gerekiyor. Bunu aldık sattık, aldık sattık, aldık sattık. Cellat'ı da aynı şekilde. Tamam, yavaştan oluşturabiliriz. Fena iksir kazanmadık. Tamam, se- seviye ikileri bulduk. Çok güzel. Build yavaştan oturdu. Okçu kraliçeyi de bulduk. Şöyle birleştirmelere devam edelim. Hızlıdan gayet iyi. Tamam, Mega'yı, e, Pekka'yı koydum.
Şöyle yapalım. Tamam. Bir yandan satmaya devam edeceğim. Aramaya devam edeceğim. Karşıya da menzilli gelmiş. Bu biraz kötü oldu. Çünkü kraliçemiz arkada. En önde olsa daha rahat ederdik ama sıkıntı yok. Bu build'i oluşturduğumuz için şu anda çok güçlüyüz zaten. Hiçbir sıkıntımız yok. Amacımız da buydu zaten. Bu build'i oluşturduktan sonrası rahat oluyor yani. İki yıldız olsa bile bunlar. Çok iyi oluyor ki bazen erkenden bulduğun için, çok fazla iksirin olduğu için e, şey de yapabiliyorsun. Üç yıldızları da yapabiliyorsun. Şöyle hemen aramaya devam edelim. Ee, okey. Okçu lazım aslında bize ama bir türlü bulamadık derken derken derken. Pekka'yı hemen satıyorum. Sıkıntı yok, buluruz Pekka. Oğlum ne oluyor? Çok fazla şey verdi bu arada. Haydut üç bu arada harika oldu. Anlatamam yani ne kadar iyi olduğunu. Okçu da lazım ama okçuyu bir türlü bulamadık. Diğerlerinde mi çok var? Aslında diğerlerinde de çok yok. Buluruz belki. Valkür üç olsa o da çok iyi olur ama şu an Haydut üç dediğim gibi deli gibi zaten taşıyacak bizi, birinciliğe de götürebilir. Menzillileri bir yandan alıp adamı aslında şey yapabiliriz. Menzilliye karşı kalacağız sanırım. Aynen. Menzilli karakterleri böyle toplayıp adamın üçlemesini engelleyebiliriz. Okçu kraliçe bir tane bulursak bu arada o da üç olacak. Çok güzel olur. Oh my god. Okey. Sattım hemen Valkür, vallahi umurumda değil. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Her şeyi bulduk abi. Gayet iyi. Ya okçuyu bulamadık sadece ama o da çok bir sorun değil. Bunlar arıyor lan içeride. Tamam. Yani okçuyu bulamıyoruz, evet. Yapacak çok bir şey yok. Şöyle biraz daha arıyorum yalandan derken en öne koyalım da. Adam menzilde oynuyor. Şu okçu kraliçeyi e, çalıştırmamız lazım. Bir yandan prenses boşa vuruyor. Bizim okçu kraliçe çok iyi. Haydut da arkaya sarktı. Harika oldu. Evet, adama tek attık mı? Galiba attık ya. Evet, çok güzel oldu. İkinci maça geçelim. Aynı bu taktikle devam edeceğiz. Evet, ikinci maçı da buldu. Terfi özelliğiyle oynayacağız. En sağdaki yedek kulübemiz şöyle parlıyor. Oraya bir tane bir şey koyduğumuzda bir yani diyelim iki iksirlik bir şey koyduk. üç iksirlik bir şeye dönüşecek rastgele bir şekilde. Yani şu an orayı kullanamayız çünkü iksirimiz yok ekstradan. Ya burada tabii goblin açıp atıyorum goblin ikileyip buraya koyarsak güzel şeyler bulabiliriz. Valkür, Valkür'e dönse mesela. iki yıldız Valkür'ümüz olur anında. Ama burada güzel bir başlangıç yapamadık. Çok da fazla iksirimiz de yok. Goblinimiz de yok. Ya bize güzel birleştirmeler verirse iyi olur. Bakalım. Şimdi Valkür'ü koydum. Bir de üstüne şövalyeye dönüştürelim ki buradan bize iksir gelsin. Ama ekstra yapabileceğim bir şey yok şu anda. En azından şey açtık yani. Klan açtık. Biraz daha okey gibi yani. Burayı kazanabiliriz bile.
Aynen, burayı bence kazanabiliriz ya. Ya oyun başına kazanmak biraz... Oğlum ne yapıyor lan bu? Eyvah. Adam her şeyi buluyor. Tüm birleştirmeleri aldı. Bayağı sıkıntı. Belki menzilliye gidebiliriz bu el. Çünkü Dart da var, okçu da var. Bir yandan biraz korkutucu adamlar. Şimdiden buluyorlar gibi. Pekka, Pekka iki güzel. Hemen birleştirmeleri alalım. Aynı ilk mantıkta, ilk maçtaki mantıkta gibi oynuyorum ama evet, daha fazlasını vermedi. En azından şöyle açalım, e, Goblin'imizi. Burayı kesinlikle yenileceğiz ama adam dört klan yapmış. Üstüne Valkyrie var. Valkyrie ikisi var daha doğrusu. Bayağı sıkıntı. En azından şurada Barbar'ı kessek okeyim ya. Daha fazla bir şey yok. Burada full hasar yiyeceğiz. beş hasar yiyeceğiz. iki canımız kalacak. Bayağı sıkıntı. Acilen şöyle menzilli falan bulsak belki kurtarırız ama çok güzel bir başlangıç değil. Kraliçe bir kişi daha oynuyor. O Valkyrie iki oldu. Çok iyi. Tamam. Ya burada satıyorum bunları maalesef. Menzillileri bulmam lazım. Tamam. Okey. Koyalım bunu en azından. Yani açtık abi. Bir şekilde açtık menzili. Umarım kazanırız. Orada Valkyrie alsat yaptım biraz daha iksir gelsin diye. Yine de iki seviye yapabildik yeniden Valkyrie. O güzel oldu. Bir yandan Goblin Machine de iki oldu. O da güzel. Ee, tamam kazandık. Bir şekilde kazandık. Şu an çok pis dileniyoruz. İki canla birlikte. En azından dördüncü değiliz. Buna da şükür. Çok... Oo bir dakika. Bir tane daha Valkyrie bulursak. Ne, ne, ne oluyor lan? Tamam. Bir tane daha Valkyrie bulursak çok iyi olacak ama nasıl yapsak burayı? Hmm, bunu yenebiliriz aslında. Yenebiliriz. Ekstradan koyacak bir şey yok. O zaman şöyle Barbar'ı dönüştürelim de belki Valkyrie olur. Bir anda kazanırız falan. Oh my god. Yapma onu. Doğru mu yaptım? Okey. Aslında Valkyrie en solda olsa çok iyi olurdu. En azından kraliçeyi sürekli vurdu ama prensesi kaçırmamız burada önemliydi. Yine de kazanabilir miyiz bilmiyorum ama. Yok abi. Yok. Yani bir tık daha iyi oynayabilirdik galiba ama yine de buna da şükür diyelim. Adamlar çok seri bir şekilde buldu kraliçeleri. Yapamadık istediğimizi. Sıkıntı yok. Üçüncülük de okey. Biraz daha bir şeyler bulsaydık ilk iki atardık kendimize ama adamlar ikisi de e, kraliçe build'ini yapmış. Çok yapacak bir şey yok. Hemen üçüncü maça geçelim.
Evet. Üçüncü maçı da bulduk. Direkt olarak kraliçe ile başladık. Çok güzel. Şöyle atalım abi Pekka'yı. Sağlam bir başlangıç yapalım. Neden olmasın? Kraliçe ile başlamamız çok güzel oldu. Başka bir şeyle başlasaydım satar büyük ihtimalle. Goblin falan açmaya çalışırdım ilk round. Ama şu an öyle bir şey gerek yok. En azından öyle düşünüyorum yani. İki seviye yaparsak kraliçeyi okey olacaktır yani. Çok ekstra bir şey ihtiyacın olmuyor kraliçeyi yaptıktan sonra. O yüzden kraliçe dursun. Yani her şeyi ikileyip satıyoruz ama kraliçeyi yapamayız yani. İki olsa da satmam onu, dursun. Ne yapalım? Bombacıyı alalım ucuz diye. Okçuyu da aldık. Tamam. En azından şu anda klanı açtık. Zaten ekstra yapabileceğimiz bir şey yok. Burada iki yıldız yapsaydık al sat yapmaya devam ederdik ama dediğim gibi olmadığı için yapamıyoruz. Burada bir kişi de kraliçeyi ikilemiş. Biz de yapabiliriz diye düşünüyorum yakında. Birazcık iksirimiz biriksin. Olur. Ee, burayı yeneriz diye düşünüyorum. Pekka oyun başına çok güçlü yani. Pekka'yı alıp atın rastgele bir şekilde. Büyük ihtimalle yenersiniz ya da en azından çok fazla tanklayıp bir kişi de öldürebiliyor. Yani oyun başına bir şey öldürmeniz bile orada sizin bayağı canınızı kurtarıyor. O yüzden gayet iyi. Ucuzlardan devam ediyorum. Hemen bombacıyı alıp satalım. Yine ucuzlardan devam edeceğim. Barbar al sat yaptım. Devam ediyorum aynı mantıkla. Tamam. Gayet okey şu an. Pekka iki. Pekka ikiye de aynı tarifi uyguladık. Şöyle bunu oynayalım. Prens aynı şekilde devam ediyorum. Biraz güçlenmemiz lazım. Tamam, Barbar iki en azından bir tık kurtarır bizi. Ama biraz daha güç istiyoruz biz. Tamam. Kraliçeyi de bulduk. Kraliçe iki gayet iyi. Zaten bize bu lazımdı. Bunu yapmadığımız sürece kaybedecektik. O yüzden erkenden aramak önemliydi burada. Elimizdekileri de satıp. Çünkü burayı her türlü kaybedecektik. En azından şimdi kraliçeyi iki yaptık. Biraz daha oynayabiliriz. Devam edelim. Gayet iyi. Cellat'ı sattım. Mega'yı oynayabiliriz. Devam edelim. Haydut çok güzel oldu. Hemen şöyle iki seviye okçuyu alalım kesinlikle. Mega'yı oynasak mı satsam mı onu düşünüyorum. Galiba satmak daha mantıklı. Biraz daha arayacağım. Tamam, Haydut iki çok iyi oldu. Diğer şeyleri de ikiledik. Gayet iyi. Şu Goblin'i de satıp birazcık arayayım. Zaten ölü adama karşı oynuyormuşuz. O yüzden bir sıkıntı olmayacak. Mega'yı da ikiledik. Ya dediğim gibi elinizdeki sattığınız gibi bulabiliyorsunuz. O yüzden ekstra iksir kazandığınız için güzel oluyor. Bu da dartı falan üçlemiş. Sıkıntı bir menzilli arkadaşı var ama hallederiz herhalde. Bakalım, Mega'yı da yaptık. Şimdi daha fazla çok bir şey yapabileceğimi sanmıyorum ama burada dördüncü şey de yok. Klan da yok. Valkür'ü bulamamak çok kötü oldu. İntikamcıyı da bulamıyoruz. Çünkü ikisi de Valkür oynuyor.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Yani dört as oynasak daha mantıklı olur aslında. Birazcık satıyorum ama bulamadık. Nasıl yapsak, nasıl yapsak. Kime karşı oynuyoruz? Menzilliye karşı. En önden oynayalım şu şekilde. Cellat'ı ortaya aldım. Prenses ona vurur diye iki tane prensesi varmış adamın. Adamın tankı çok fazla yok. Bu yüzden belki kazanırız diyeceğim de kraliçe bir canı kaldı. Haydut arkada gayet iyi ama Dart Goblin çok büyük sıkıntı. Bir tek prenses kaldı. Mega yap bir şeyler ya. Clash Royale de böyle değil abi. Bu nasıl bir V S? Hayır ya. Nasıl kaybediyorsun abi burayı? Yani burayı kazansaydık çok iyi olurdu. Diğer adamın da canı yedi yani. Bunu yensek bile sıkıntılardayız hala. Galiba dört as açacağım bu arada ben. Çünkü olmuyor. Evet, dört as daha mantıklı şu anda. Yani çok yapacak bir şey yok. O yüzden elimdekileri de satmak istemiyorum. Barbarı falan adama bırakmamak için. En azından dört as açtık. İyi, bota karşı oynuyoruz. Bu arada bu tamamen şans yani. Şu anda bota karşı oynamasam, bot dediğim ölmüş adama karşı FedEx'e. ikidir bununla oynuyoruz. Yani üç turun ikisini bununla oynadık. O yüzden canımız gitmiyor. Biraz şanslıyız yani. Diğer adam bununla karşılaşsaydı büyük ihtimalle biz ölecektik yani. üç canımız var zaten. Şöyle bakalım, zaten birbirlerini yiyor bunlar da. Nasıl bu adam daha çok yaklaşıyor? Bu arada Prenses üç falan var. Yani sıçtık ya. Diğer adam da ölmüyor falan. Bayağı problemli şu anda. Bir de diğer adam da bizim kartlarımız olduğu için biz de bulamıyoruz bir şey. Ya şunu satıp arayacağım biraz. En azından evet. Bir şey bulalım yani. Tamam, cellatı satıp Pekka üç yapalım. O da okey. Bunu da aldım. Vallahi daha fazla yapabileceğim pek bir şey yok. Kime karşı oynuyoruz? Tamam. En sağda ya. Biz arkada oynayalım. Bir de üstüne kraliçesine vursak çok iyi olur. En sola koyarsam eğer kraliçeyi vuracağız. Pekka'yı son anda şöyle yaptım. Hadi bakalım. Tam kraliçenin tam kafasına şu anda Aslı Pekka tek attı. Tamam abi. Kazandık. Şu an buna beş vursak çok iyi olmaz mı ya? Bir anda ikincilik garanti olur. Diğer adamı yeneceğimizi hiç sanmıyorum ama. Valla ölme. Ölmeyin. Hiç kimse ölmezse vuruyoruz. İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Tamam. İlk ikideyiz en azından. Dilene dilene bir şekilde olduk diyeceğim de bu arada adam öldüğü için her şeyi bulabiliriz şu an. As oynamaya bu kadar gayret edeyim mi bilmiyorum. Yani nasıl yapabiliriz? Ya Valkyrie'yi koymam lazım. O zaman okçuyu satalım. Tamam. Ya oynayacağım. Bu saatten sonra değiştiremem diyecektim. Ne oluyor abi?
Yok, bu saatten sonra değiştirmem. Bir de üstüne şöyle yapalım bir. Böyle yapalım. Tamam hadi abi. Yener miyiz ya burayı? üç seviye haydut, üç seviye Pekka, üç seviye cellat var. dört asımız var. Bu arada haydut da as buff'ı tek attı oraya, çok iyi. Çok iyi oldu. Aşırı iyi bir maç oldu. Vallahi bir şekilde yendik. Çok sanmıyordum ama diğeri öldüğü için bulabildik hemen. Haydut'u vesaire hemen üçledik. Kaç kupa olduk? üç bin sekiz yüz altmış üç olmuşuz. Güzel, dört bine doğru yavaş yavaş emin adımlarla ilerliyoruz. Şöyle kimler selam vermiş bakalım. Semih selam. Hişar Birol bir selam. Evet. Bodurmen'e de selam. Başka? Fletcherus. Bu emoji ne alaka dostum? Şunu atacaksın ya. Benim emoji bu. Biraz ayıp bir anlamı var bunun. Neyse, çok güzel bir video oldu bence. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.